Aa, bunu almış.
Gel.
Olmuş da. Baba bunu olmuş.
Dutların artık
Bir olmuştu.
olduğundan eminiz. Şimdi Ahmet Umut da daha yeni yeni büyüdüğü için dutu ilk defa tanıyacak.
Baba bunu olmuş.
İlk defa tadına bakacak.
Oo, bak.
Bakmak ister misin oğlum bir saniye?
Evet.
Babaannem buralara ne yapmış böyle?
Patlan gidiyor. Baba. Ay.
Gel oğlum. Tamam gel, bir şey olmaz, yürü. Yürü oğlum. Hadi. Evet, dutlar arasından şöyle.
Aa baba olmuş bunda.
Evet, şimdi arkadaşlar bilmiyorum ne kadar gözüküyor ama mesela burada bir tane olmuş. Umut gel oğlum. Ağacı da fazla incitmeden haftaya yine alırız. Gel.
Baba bunu elmanı vuruyor.
Hayır, gelir misin oğlum lütfen?
Baba elmanı vuruyor.
Hayır, bak. Babaanne buraya poşet koymuş.
Nerede?
Naylon koymuş.
Ablam koydu buraya.
Ablam mı koydu?
Evet.
Arkadaşlar görüyorsunuz.
Bakın bak. Baba, baba bak buna. Baba az buna bak. Görüyor musun? Oraya veriyor.
Gerçekten
Aa, baba bunu olmuş demiş buna.
mükemmel olmuş. Evet. Ahmet Umut'un ablası yapmış bunu dün. Dün Ahmet Umutlar buradaydı.
Aha. Baba bir tane daha.
Tadına bakmak ister misin oğlum?
Evet.
Al bakayım.
Bakayım.
Nasıl? Arkadaşlar ellerimi görüyorsunuz. Yani.
Baba burada şey var bir tane şura. Bu ne?
Yaprak.
Bak. Bak bak.
Tutu tutu.
Ya gözüm iyice böyle karıştı Ahmet Umut ya. Hangisini alsam acaba?
Ya.
Hangisini alsam acaba? Şöyle aralardan tam böyle olanlar alıyorum ki olmayanlar
Ben bunu. Oh.
biraz daha yetişsin. Bana vuracaksın oğlum. Al bakayım. Çöpüyle ye oğlum, bir şey olmaz. Hı, aferin. <laughs> Bunu da ye. Bak bu tatlıdır. Ahmet Umut. Bak. Geliyor. Aa.
Ne oldu?
Ahmet Umut'un ağzı bu kanamış. Yoksa tuttan mı olmuş? Dur bana bak, bir fotoğrafını alayım senin oğlum. Vay. Ahmet Umut ağzı kanamış. Arkadaşlar ağız kanaması. Karadutlarda böyle bir özellik var. Yerken el yüz kararabiliyor. Şimdi
Tık tık.
Ahmet Umut lütfen dur oğlum. Dur oğlum. Dur o.
Baba bunu açıyor. <laughs> İşte.
Düşürdün mü?
Baba tam ben bunu açacağım.
Tamam.
Bir şans. Aç. Ben bunu yemem.
Hı. Az daha benim su gücüme geliyordu oğlum.
Baba
Gel biraz. Sana böyle çok kırmızı, çok siyahından bulacağım. Çok siyahından da göremiyorum ki, ağaca çıkmam lazım.
nerede?
Oğlum bak en sonunda bana vuracaksın ha. Gerçekten bana vuracaksın.
Burada.
Nasıl?
Burada.
Hadi eve gidelim gel.
Hayır.
Hadi.
Ay. Kafamda işte.
Hepinizi seviyorum. Ahmet Umut.
Ne? Baba.
Hepinizi çok seviyorum.
Hepsini çok seviyorum. Like da unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ha bye bye.
<laughs>